Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ecrin Can. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte pizza oyunu oynayacağız arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Biliyorsunuz ki birinci partı çekmiştim. Şimdi ikinci partını çekiyorum. Bu videodan sonra yani pizza oyunları daha çok like gelirse şey yapacağım arkadaşlar. Korku oyunu çekeceğim. Ee, bakın kork bakalım korkuyor musunuz, korkmuyor musunuz? Ee, onun derecede bir oylama yapacağım. Açılsın şu anda. Ve şu an açıldı arkadaşlar. Siz ekranda görüyorsunuz. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Yok. Tamam. Ya bir dakika. Hı. Tamam. Ve başlıyoruz arkadaşlar. İnterneti kapatalım. Şey gelmişsin. Hmm, zeytin zeytin. O pesto sosun üzerinde olsun. Tabii ki de arkadaşlar hemen yapalım. Ee, yapalım hemen. Zeytin pestonun içinde olacak. Şuradan da bir şey gelmiş arkadaşlar, okuyalım. Neredeyse alıcı ettiğinin kadar kötü. Hmm, değişik. on iki tane servis edecekmişim arkadaşlar. Paramı verelim hemen. Buyur. Yine alırsın biterse. Selam kanka. Bugün pizza sosisli ve sucuklu. Tamam. Sucuklu ile sosisli yapacağız. Hemen şunu yapayım. Sucuklu sosisli. Yine pizzanın şeylerine döndük. Bu da çok klasik bir pizza olduğu için yani bir pizzanın içine ne ne seversiniz ki? Ben sucuk ile sosis severim arkadaşlar. Siz ne seversiniz? Yorumlara yazın mutlaka. Bayağı iyi yazmış bu arada. Yarı zeytinli bir sucuklu pizza. O pesto sosu da üzerinde olsun. Tamam arkadaşlar, hemen yapalım, pesto sosu üzerinde olsun. Hızlı bir şekilde yapalım. Zeytin mi istemiştin? Sucuk, tamam. Ya böyle yarım yarım istiyorlar ya, benim hiç hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Koyalım hemen şöyle. sekiz dilime böldük. Şuradan bir şey bakacaktım. Buyur. Güzel.
Tropik bir şeyler istiyorum. Ne? Portakal olur, kivi olur. Peki peynir, ananaslar ve sos istiyorum. Peynir, ananas ve sos. Başka ne meyve var ki? Yani ananas koyun. Ya bir pizza için ananas olursa yani kesinlikle kötüdür. O kadar söyleyeyim. Net, net kesinlikle kötüdür arkadaşlar. Verelim hemen. Al bakalım. Kemer, kıyafet, şahane pizza. Ne? Oha. O zeytinleri istiyorum. Dört kere yarısından kes. Ablacığım biraz abartmıyorsun. Abartmıyor musun? Zeytinleri istiyorum dedin zaten ama yani bu kadar yeminin fazla değil biliyorum ki. Biliyorsunuz ki ama arkadaşlar yani pizzanın içinde çok yağ, kalori var. Ama bu kadar yemenizi de istemiyorum gerçekten de. Yemeyin yani. Ama bu oyun sonuçta. Okumadım, direkt geçtim. <laughs> İki zeytinli pizza. Hepsine pesto sosu koy lütfen. Her pizza iki dilim. Peki de tamam peki ablacığım ama ben köpekli yapacağım. Hoppala. Zeytin, zeytin. Koyalım. Piş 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 piş. Piş piş. Ya direkt koymadım, koy kesmedim gitti. Hey iyi güzel. Evet iyi güzelmiş. Beğendim. Bu yakışıklıya ettim flört. Vegan olması bir de dört. Ya bunu hiç yapmadım. Ne dedim direkt çünkü anlamıyorum. Uy aldın mı koy. Bu ne ya? Hamsi daha. Hamsi. Hamsi mi istiyorsun kardeşim? Hamsi istiyormuş. Abimize hamsi yapalım hemen. Bu arada Brawl Stars'a Kadavat ee, yeni bölüm gelmiş. Onu da bir gün oynayacağım arkadaşlar. Yarın çekerim videosunu. Lütfen ama kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoppala. Düzgün oturamıyorum ya, yani. Hamsi koyduk hamsiye. Hamsi koydum tavaya. Başladı oynama. Açtım baktım hamsi yoktu tavada. Başladım ağlamaya. İki mantarlı biri soğanlıymış. Bence ne yapalım arkadaşlar? Değişik olsun diyorum. Bence bir kepekli yapalım, bir de kepeksiz yapalım. Bir tane de soğanlıymış. Hamsi koydum tavaya. <laughs> Başladı oynamaya. Bu tabii ki de Karadenizlere özel arkadaşlar. Karadeniz. Ay ücretsiz dedim. Neyse yani arkadaşlar ne yapalım. Aa hiç reklam olmadı.
Koy bakalım. Ay. Para yatırmak gerekiyor. Pizza oyuna. Ve yedinci günde bitecek. Güller kırmızı, menekşe mor. Bu pizza beni... Söylemedim, direkt gitti. Nasıl gidiyor? Bana bir sosis ve mantarlı olursa çok sevinirim. Çok pişmiş olsa. O zaman kardeşim sana hemen ne yapalım? Sosis ve ne istemişti? Mantar galiba. Evet biliyorum. Sana hemen şey yapalım o zaman. Kepekliden yapalım ki çok pişmiş olsun. Hmm. Buyur. Ortalama pizza. Sanırım. Zaten ortalama pizza. O çocuk haklı. Süpreme pizzanın tadı domates soslu. Beni, bu ne be? Mantar peynir. Ne? Arkadaşlar bu ne? Domates sosu, peynir. Ay. Domates sosu, peynir, sucuklar, sosisler, sucuklar, sosisler. Sucuklar, sosisler. Diğer yarısına domates sosu, peynir. Domates sosu, peynir, mantar, zeytin, soğan, zeytin, soğan ve dolma biber. Ay. Sen bu kadarı nasıl yiyeceksin? Çok kalori. Arkadaşlar yani ben böyle kalori diyorum ama yani ben ya düzenli beslendiğim için ya böyle şeylere hiç alışık değilim ya. O yüzden hayatımdaki hiçbir yemeğin bu kadar şekil olduğunu görmedim yazmıştı dedi. Ve evet, kazanç yüz doksan dokuz, bahşişler on dokuz seksen. Şimdi arkadaşlar kullanılan malzemelere bakalım. Kira yedi buçuk, yedi elli, yedi elli yazıyor. yedi kuruş elli. Hamuru yirmi dört kullanmışım. Domates sosu dört seksen. Siz yanda görüyorsunuz zaten. Videoyu durdurup hemen bakabilirsiniz. Toplam toplam kar altmış iki sıfır üç olmuş. Şey yapalım arkadaşlar. Ben ne yapacağım? Tabii ki de ben değiştireceğim şeylerimi. Hmm. Ya kutular falan, kutu kalsın. Kutu değiştireceğim. Hmm. Kutu ne olsa? Kalpli kutu olsun hadi, kalpli kutu. Pizza posteri Zazom. Oh.
Bu olsun. Erzaklar. Ne olsun? Televizyon olsun. Afişlenen mum da olsun. Bu da olsun. Ve gidelim. Hayır. İstemiyorum. Hayır. sekiz lira kazanıyormuşuz. Bence olmaz. Bence istemiyorum. Ve arkadaşlar bugün kelime avı. Ay şey yani. Ne? Bütün etleri mi istiyorsun? Dörtgen etler bir tarafa dursun. Bir etler iki tarafa serbest klasik etler. Anladım ben olacağını. Klasik etler bunlar. Başka etler bunlar mıydı? Bugün festival arkadaşlar, festival. Ay, çok kötü yaptım. Bence oldu gibi. Bu neymiş? Malzeme o kadar iyiydi ki pizzayı salkımından koparmış gibiyim. Yoksa dal, dalından mı yemeliydim bilemedim. Aa, yine bedavayı yaptık arkadaşlar. İnternet kapatmış mıydım? Kapattım halde. Aa, çok ses geldi. Şuradan da paramızı hemen alalım. Aldık paramızı. İnşallah bu dediğidir diye düşünüyorum. Sana büyük umutlar bağlamıştım. Oğlum anladım. Hmm. Gulu gulu. Arkadaşlar ben burayı yapamayacağım herhalde. Ben burada kendi olduğu yerinde bırakıyorum. Festival olduğu yerde bırakıyorum. Silelim hemen şunları da tamamen. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.